Efendim günaydın. Bakış programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yaklaşık bir saat birlikte olacağız. İki ayrı bölümden oluşuyor programımız. İlk bölümde son günlerin gündemdeki konusu ve herkesin de merak ettiği konu. Hem bir taraftan sicil affı, diğerden kare kodlu çek konusu ve alacak yönetimi. Bunların hepsini Kredi Kayıt Bürosu Genel Müdürü Kasım Akdeniz ile konuşacağız. Ardından da Ak Portföy Genel Müdürü Doktor Alp Kelal bizlerle birlikte olacak. Hem otomatik katılımı hem bireysel emeklilik sistemi hem de fonların yönetimi konusunu detaylı konuşacağız. Her zaman olduğu gibi bakış@habertürk.com bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Varsa sorularınız ve yorumlarınız özellikle kare kodlu çek, alacak yönetimi ve sicil affı konusunda sorularınızı ve yorumlarınızı alabiliriz. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden soru ve yorumlarınızla canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Biraz sonra Sayın Kasım Akdeniz'le sohbetimize başlayacağız efendim. Evet efendim, Kredi Kayıt Bürosu Genel Müdürü Kasım Akdeniz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Kasım Bey.
Hoş bulduk.
Alacak riskinin yönetimi. Şu Kredi Kayıt Bürosu'nu anlatın önce bize.
Kredi Kayıt Bürosu evet, en azından Findeks'i biliyor.
Herkes biliyor mu artık? Tamam mıyız? Toplum biliyor.
Bizim evet, Kredi Kayıt Bürosu'nun reel sektörü ve bireylere sunduğu hizmetler için yarattığı platform.
Meşhur Findeks değil mi?
Kredi Kayıt Bürosu 1995 yılında kurulan bir şirket. Bankalar tarafından, bankacılık kanununa göre kurulan bir şirket. Temel fonksiyonu da bankalardan kredi bilgilerini alıp birleştirip bunları yine bankalarla paylaşması. 2012 yılından itibaren bir strateji değişikliğiyle reel sektöre ve bireylere de hizmet sunmaya başlayan bir kredi bürosu.
Hı hı.
Gelişmiş ülkelerde bu kredi büroları oldukça yaygındır. Neredeyse gelişmişliğin bir ölçütüdür. Türkiye'de de Kredi Kayıt Bürosu olarak 1995 yılından bu yana hizmet veriyoruz. Sunduğumuz ürünler, kullanım diye baktığımızda şu anda Avrupa'nın en büyük kredi bürosuyuz diyebiliriz.
İyi mi oldu şimdi Türkiye açısından?
İyi tabii ki, çünkü dediğim gibi finansal derinliğin sağlanması, finansal okuryazarlık ve kredi ürünlerinin yaygınlaşması açısından, finansmana erişimin kolaylaştırılması açısından son derece önemli. Çünkü Bankacılık demek kredi riskini yönetmek demek. Kredi riskini yönetmek demek de müşteriyle ilgili bilgi sahibi olup bu bilgiler üzerinden kredi değerlendirmelerini ve riskin yönetimini hızlı bir şekilde, güvenli ve doğru bir şekilde gerçekleştirmek demek. O yüzden gelişmiş bir bankacılık sektörü istiyorsak Kredi Kayıt Bürosu olmazsa olmaz.
Şimdi özünde Kasım Bey, siz hem kişilerin hem reel sektörün, şirketlerin kredi notunu belirliyorsunuz.
Üretiyoruz, evet.
Ve bankalarda bu kredi notuna göre kişilere ve reel sektördeki şirketlere, KOBİ'lere kredi verip vermemeyi ya da çek verip vermemeyi, ondan sonra bunları şey yapıyor.
Evet.
Neye göre belirliyorsunuz?
Kredi notları kişilerin geçmiş kredi tarihçeleri üzerinden hesaplanır ve gelecekteki default'a düşme, yani kredilerini ödememe ihtimalini ortaya koyar.
Ha, bunu tespit edebiliyorsunuz yani.
Tabii bu bir analitik model, bir matematiksel model. Dolayısıyla belirleyen de, kredi notunun seviyesini belirleyen de kişinin geçmişteki kredi davranışlarıdır. Eğer kredilerinizi zamanında ödediyseniz herhangi bir gecikmeye mahal vermeden siz kredibilitenizi doğru yöneten bir kişisiniz. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzatan bir kişisiniz demektir. Sistem bunu algılar ve buna göre bir kredi notu üretir. Bankalar da tamamen buna bakarak verir demek biraz abartı olur. Bu önemli bir girdidir. Bunun dışında geliri ve benzeri diğer kişilere ilişkin faktörleri de dikkate alır. Bunun üzerinden bir kredi kararı verir.
Şirketler için de aynı şey geçerli.
Şirketler için de aynı şekilde bireyler.
Peki şirketler içindeki hani kişiler için geçerli olan bir tüketici kredisidir ya da neyse ihtiyaç kredisidir, beraberinde kredi kartıdır. Ama şirketler için hem yatırım kredisi vardır, işte bunun için leasingi vardır, ondan sonra factoringi vardır, işte alışveriş kartı vardır, şu. Hepsini paçal mı yapıyorsunuz?
Bütün kredi bilgileri.
Hı hı.
Bütün kredi bilgileri ama şirketlerde kredi notunun etkisi bireylere göre daha az. Çünkü orada yatırımlar, kişilerin şirketlerini yönetme güçleri, tarihçeleri, nakit akışları gibi çok daha ayrıntılı analizler devreye giriyor. O nedenle şirketlerin kredi tahsis süreçlerinde de kredi notu kullanılır ama bireylerde daha belirleyicidir diyebiliriz.
Kasım Bey, bu not dediğiniz hikayenin bir ortalaması var mıdır? Şimdi bizde hani ders notu gibi <laughs> 5'in altı ve 5'in üstü. Yani 5'in üstündeysen evet bankalar için itibarlısın. 5'in altındaysan bankalar için çok itibarlı değilsin.
Şimdi bu Bu notun ne olması gerektiği bankadan bankaya değişir.
Öyle midir?
Türkiye'de kredi notunun ortalaması 1400 civarında. Yani 0 ile 1900 arasında değişen bir not bu.
Hı hı.
Ortalaması 1400. Bankaların risk iştahına göre hangi seviyeden itibaren kredi vermeye başlarlar? Bunun bir standardı yok. Bazıları der ki ben 1000'in altında kredi vermem, bazıları 900'ün altında vermem, bazıları da 1100'ün altında vermem. Örnek olarak söylüyorum bu rakamları.
Hı hı hı.
Bu tamamen bankanın risk alma iştahına bağlı olarak değişen, kredi politikalarına bağlı olarak belirlenen eşikler.
Kare kodlu çek. Ne oldu şimdi artık bu çekteki sorunları kaldıracak bir uygulama olarak zaten gündeme geldi. Evet, böyle mi? Bu arada şunu söyleyeyim. Ben şu çek konusuna karşıyım bu ülkede. Hala açık hesaba dönmemiş durumdayız. Ben bu çek olayına karşı olanlardan biriyim, ona göre <laughs> yapın.
Siz çek olayına karşısınız ama Türkiye'de çek oldukça yaygın ve ben pozitif taraftan bakanlardanım. Çünkü özellikle KOBİ'lerimiz çek yoluyla önemli ölçüde bir finansman sağlıyor piyasadan. Şöyle düşünün, bir örnek vereyim size.
Hı hı.
Gömlek üretmek istiyorsunuz. İş yerinizi açtınız, makinalarınızı aldınız, kumaşınızı aldınız, ipliğinizi aldınız ama düğme alacaksınız, cebinizde paranız bitti. İki tane yol var önünüzde. Ya bankalara gideceksiniz ve 3 ay vadeli bir kredi alacaksınız. Bununla gidip düğmeyi satın alacaksınız. Bu bir normal bir yol. Ya da düğmenin satıcısına gideceksiniz. Diyeceksiniz ki ben şunları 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 yaptım. Gömlek üreteceğim. Siz bana düğmeyi 3 ay vadeli satın. Ben de size çek veriyorum. Bu gömleğin bedelini aldıktan sonra ben düğmenin bedelini size ödeyeceğim diye çekini verir, düğmesini alır, üretimini yapar. Sonra çekini vadesinde öder. Bu sağlanan bir finansmandır ve Türkiye'de çok yaygın olarak kullanılıyor. O nedenle vadeli çek, yani ülkemiz reel sektörü, tüccarı çeki vadeli hale getirerek inovatif bir finansal ürün yaratmış dünyada. Ve ülkemizde de çok yaygın olarak kullanılıyor. Geçen yıl 22 milyon adet çek keşide edildi.
Evet.
Bu 20 ile 24 milyon arasında değişiyor.
Ne kadar ödenmemiş?
Toplam tutarı 707 milyar keşide edilenlerin. Bunların %4'e yakını arkası yazılan çekler, daha sonradan bu arkası yazıldıktan sonra ödendiği bir dönem oluyor.
Var, evet.
27 milyar civarında çekinde karşılıksız kalmış 2016 rakamlarına baktığımızda.
Galiba adetsel olarak, rakamsal olarak çok yüksek değil de adetsel olarak da bir problem.
Değil. Evet. Şimdi NPL yani gecikmiş alacakları şey olarak bakabilirsiniz, oransal olarak bakabilirsiniz ama çeklerde bunu oransal olarak bakmak önemli bir şeydir, orandır, önemli bir girdidir kredi kararlarında. Ama bir KOBİ'yseniz mesela yılda çeklerin %4'ünün arkasının yazılması sizi ilgilendirmez. Çünkü %4 dediğiniz zaman yılda 750 bine yakın çek demek karşılıksız. Bunlardan 4 tanesi size rastlarsa siz iflasa giden bir yola girebilirsiniz. Tabii. O yüzden bir KOBİ için bu oranlardan öte sattıkları mala karşılık aldıkları çekin keşidecisinin geçmişte çeklerini doğru keşide edip etmediği, ödemelerini zamanında yapıp yapmadığını görmek zorunda. Eğer bunu yapmazsa ticari hayatını riske atar. İşte kare kodlu çek de bunu pratik olarak gösteren bir uygulama.
Hı hı. Peki devam edelim kare kodlu çeki anlatmaya. Şu an şeyde uygulamada ne kadar şu anda uygulamada?
Evet, bu şöyle söyleyeyim, biz bu uygulamayı ilk 2015 yılının Haziran'ında uygulamaya soktuk. 2016'nın Temmuz'unda da bu çeklerde bir yasal zorunluluk olarak yasalaştı.
Hı hı.
Yasal zorunluluk haline geldi. 1.1.2017'den itibaren bankaların verdikleri bütün çekler kare kodlu. Bir kare kod içermek.
Eskileri ama tedavülde değil mi yine şey?
Tedavülde. Onlarda herhangi bir problem yok ama hani ben bir satıcı olsam çek karşılığı hiçbir şekilde bu aşamadan sonra artık üzerinde kare kodu olmayan, yani mobil uygulamamızla okutup keşidecinin geçmiş çek ödeme performansını göremeyeceğim bir çeki kabul etmem.
Ya biz şimdi şunu mu yapıyoruz Kasım Bey? Çeki, kare kodlu çekin üzerine hep telefonu getiriyoruz, okutuyoruz.
Evet.
Okuttuğumuzda karşımıza ne çıkıyor?
Okuttuğunuz anda bu iki temel faydası var. Birincisi, okuttuğunuzda sistem o çek üzerindeki bilgiler üzerinden o çeki veren bankaya bağlanıyor ve o çekle ilgili kayıtları ekrana getiriyor.
Hı hı.
Siz ekrandaki çek bilgileriyle elinizdeki kağıt olarak bulunan çek bilgileri birbirine karşılaştırıyorsunuz ve eğer bilgiler birbirini tutuyorsa bu şu anlama geliyor. Elinizdeki çek gerçek ve bankanın kayıtlarında da ödenmeye hazır bir şekilde, eğer parası varsa, yani tutar anlamında söylemiyorum, çekin gerçekliği anlamında söylüyorum. Bu sahte çek, ikiz çek ve benzeri çek suistimallerini, dolandırıcılıklarını önlemek açısından sağlanan bir fayda. Eğer burada bir problem yoksa ikinci aşamaya geçiyor sistem. Ben raporu, kare kodlu çek raporunu istiyorum dediğinizde keşidecinin geçmiş çek ödeme performansını net olarak önünüze koyuyor. Nedir bu?
Bir keşidecinin kredibilitesini, ödeme performansını ortaya koyabilecek bütün bilgiler bunun içerisinde var. Geçmiş 5 yılda kaç tane çek keşide etmiş? Bunların toplam tutarı ne? Yıllara göre bunların dağılımı ne? Bunların kaç tanesi ödenmiş, kaç tanesinin arkası yazılmış hem tutar olarak hem de adet olarak. En önemlisi halen ödemediği çekler var mı? Çünkü mal sattığınız, çekini aldığınız kişinin şu anda vadesi geçmiş, arkası yazılmış, ödemediği çekler varsa bu kişiye hiçbir şekilde mal satmamanız, çekini kabul etmemeniz lazım. Satıyor olsanız bile peşin parayla satmanız lazım. Ayrıca bu kişi ne zamandan beri çek kullanıyor? Yani ilk çekini ne zaman almış? İstatistikler bize şunu gösteriyor. Bir kişinin çek kullanım tarihçesi problemsiz olarak ne kadar geriye giderse çekinin karşılıksız çıkma ihtimali o kadar azalıyor. Ayrıca işte dediğim gibi ilk çekini ne zaman keşide etmiş, son çekini ne zaman keşide etmiş. Bu da ticari hayatını halen devam ediyor mu? Çekleri keşide edilip ödeniyor mu? Bunu gösteriyor. Size atıyorum 20 bin liralık bir çek verdi. Bu sistem aynı zamanda çeklerinin, geçmiş çeklerin ortalamasını da veriyor. Yani bu ne anlam ifade ediyor? Bir kişi geçmişte ortalama 5 bin liralık çek keşide ederken size 50 bin liralık bir çek veriyorsa burada problem var demektir.
Peki Kasım Bey, bir şey soracağım. Bu uygulama şu anda 2017'nin başına itibaren tüm çekler kare kodlu.
Evet, evet.
Bunda sorun yok. Zaten 1-2 senedir de uygulanıyor diğer şekilde, değil mi?
Evet.
Ne aldınız, ne izlenim edindiniz bu işten? Faydasından dolayı ne izlenim edindiniz? Size mutlaka dönüşleri vardır. Onu sorayım. Bir de şimdi sorular var. Bir tanesini seçeyim. Hani biz aşağıda yayına girmeden önce de konuştuk. Onu da sorayım. Cirolanmış çeklerde ne oluyor?
Şimdi cirantaları görmüyor tabii sistem doğal olarak.
Asıl
Tamamen ilk aşamada çeki ödeyecek olan kişi kimdir? Keşidecidir. Ve çekin de problemsiz olarak bankaya ibraz edildiğinde ödenmesi beklenir. İşte o ödemeyi yapacak olan keşidecidir. Keşidecinin geçmiş çek ödeme performansını gösteriyor.
ama ondan çıkmış o çek zaten. Yani ciroya
Ama nihai olarak ona dönecek.
arkası yazılacaksa ondan kaynaklı. Bizde dönüş oranı nedir Kasım Bey çeklerde?
%4. %3.9 diyeyim, tam vereyim. 2016 açısından oldukça makul bir oran.
Peki izlenimler, onu merak ediyorum. Ne oldu? Yani mesela piyasada ne yarattı bu kare kodlu çek?
Şöyle
Gerçekten herkes kullanıyor ve herkes birbirinin şeyini görüyor, durumunu görüyor. Bir de ben şeyi de anlamak istiyorum. Bankalar zaten riskliyse kişiye niye zaten çek karnesini veriyor?
Şöyle, başlangıçta verildiği anda genelde makul bir risk vardır. Yani kredilendirilebilecek, çek karnesi verilebilecek seviyede bir risk vardır ama zaman içerisindeki çevresel faktörler ya da kendi kararlarındaki hatalar nedeniyle bozulur. O nedenle bankalar bir kişiye çek vermeden önce kanun gereği, uygulamada da bu böyledir, mutlaka gerekli araştırmaları yaparlar. Yani ödenmemiş çekleri olan, çek yasaklısı olan bir kişiye hiçbir şekilde bankalar çek karnesi vermezler. O nedenle sorunuza vereceğim yanıt bu: bankalar çek karnesini verdiği anda problem yoktur. Ama ondan sonraki dönemde oluşan problemler nedeniyle çeklerin arkası yazılır.
Peki ticarete faydası ne oldu?
Ticarete faydası şu,
Bunu aldınız herhalde, izlenimini yaptınız yani bir şey.
uzun zamandır bunu gözlemliyoruz. Ticarete faydası şu, biraz önceki gömlekçi örneğinde.
Hı hı.
Şimdi düğmeyi satan kişi eğer gömlek üretecek ve kendisinden vadeli mal almak isteyen kişinin ödeme performansını görmezse o malı satmaz.
Hı hı.
Çünkü vadeli mal satmak alıcının riskini almaktır. Yani bugün bir mal verip bedelini 3 ay sonra almayı kabul ediyorsanız bu o kişinin riskini almak demektir. İşte alacak riski yönetimi dediğimiz şey de bu.
Hı hı.
Eğer biz bu alışverişi kolaylaştırırsak ve tarafların da birbirleriyle ilgili bilgi sahibi olmalarını sağlarsak vadeli alışverişin hacmini arttırırız. Bu da ticaretin hacminin artması demek. Ticaretin hacminin artması, üretimin, istihdamın artması demek. O nedenle her zaman piyasada alternatif finansman kaynakları yaratmak son derece önemli. Çünkü biliyoruz ki KOBİ'lerimizin sermayeleri yetersiz. Bu nedenle ticari faaliyetlerini sürdürmek için bu tür finansman kaynaklarına ihtiyaçları var. Öbür tarafta cebinde sermayesi olan vadeli mal satmaya hazır satıcılar kitlesi var. İşte bu iki alıcıyla satıcıyı bir araya getirip sorunsuz bir şekilde ticaretin yapılabilmesi açısından tarafların birbirleriyle ilgili bilgi sahibi olması lazım. Kare kodlu çek temelde bunu sağlıyor ve dün 100 bininci kişi geldi, kare kodlu çekini aldı bankalardan. Hızla yaygınlaşıyor. Dolayısıyla ben özellikle vadeli mal satanlara, çek kabul edenlere bu aşamadan sonra artık hiçbir şekilde üzerinde kare kodlu olmayan, kare kod olmayan bir çeki kabul etmemeleri, eğer gelirse gidin bankanızdan kare kodlu çek alın, onu bana verin diyerek keşidecinin geçmiş ödeme performansını görerek bilinçli bir şekilde risk almalarını öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok soru vardı Kasım Bey ama işte süremiz bu kadardı. Herkes bir şeyi merak ediyor. İnşallah bir daha gelirsiniz.
İnşallah.
Hem sorularda biraz cevap vermiş oluruz. Tekrar teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim az sonra tekrar karşınızda olacağız. Bakış programı devam ediyor.